Pençe harekatları Irak kuzeyinde terör örgütünün Türk hududuna ve Türkiye'nin iç kısmına sızması, saldırması gibi geçmiş yıllarda tekrar etmiş emellerini önlemek için yapılıyor ve teröristlerin net olarak etkisizleştirilmesi ön plana çıkarılıyor. Bu çerçevede geniş bir alanda daha önceden tayin edilmiş bir düzen içerisinde nokta aramaları yapılıp öncelikle teröristlerle temas kurulmaya çalışılıyor benim gördüğüm kadarıyla. Bu teması mütakip etkisiz hale getirme için süreç başlatılıyor. Tabii bu arada özellikle Zap Metina bölgesinde ki özellikle de Zap kampında güvenlik kuvvetlerinin yapmış olduğu bazı aramaların görüntüleri basına servis edildi. Bazı mağaraların görüntüleri servis edildi. Şu ana kadar bu mağaralar teröristler tarafından geçici konaklama, bazıları kalıcı konaklama maksadıyla kullanılıyordu. Dolayısıyla şu anki süreçte daha önceden de bilinen bu mağara, tünel ve benzeri yerlerin tahrip edilmesi, varsa teröristlerin ortaya çıkarılması ve operasyonun dinamik bir anlayışla o bölgeye kaydırılması sanki ön plana çıkmış durumda. Bir de bu operasyonlar bittikten sonra ne olacak? Asıl soru bence bu. Yani bırakıp dönecek miyiz yoksa orada kalıcı konuşlanma yapılacak mı? Bu konuyu da herhalde önümüzdeki günlerde göreceğiz.
O nokta önemli. Zira o konsept ne olacak? İçeride evet takip ya da işte imha sonrası dönüş mü yoksa bir şekilde üst bölgeleri oluşturulacak mı? Bu da dikkatle takip ediliyor. Bir de içeride de devam eden, çünkü içeri ve dışarısı birbiriyle tamam ayrı yürütülüyor gibi gözükse de koordineli operasyonlar.
Evet.
Eren operasyonları için neler söylemek gerekir?
Önce birinci tespitinizden başlamak isterim müsaade ederseniz. Zaten Irak kuzeyinde hududumuza yakın kısımlarda unsurlarımız var. Özellikle Metina kuzeyinde unsurlarımız var. Ve hatta Metina ve Zap'taki bu operasyonların asli maksatlarından bir tanesi bu üs bölgelerinin güvenliğini sağlamak. Yurt içerisindeki operasyonlar malumunuz İçişleri Bakanlığı'na bağlı unsurlar tarafından yürütülüyor. Jandarma ve polis özel harekat unsurları tespit edilmiş olan hedeflere yönelik bir yine dinamik anlayışla ve süreklilik içerisinde operasyonlar icra ediyorlar. Şu ana kadar terör örgütünün yurt içerisindeki varlığı marjinal hale getirilmiş durumda. Yani terör örgütü mensupları parametre olarak eğer ifade ederseniz serbestçe yurt içerisinde dolaşamıyor. Kendilerini gizlemeleri gerekir veya bir noktada varlıklarını saklamaları gerekir. İkincisi halkla etkileşimlerini hemen hemen kaybetmiş durumdalar. Bu çok önemli bir parametredir. Ve üçüncüsü istedikleri noktada istedikleri türde saldırı yapma kapasiteleri sınırlandı. Dolayısıyla Eren operasyonlarının önümüzdeki süreçte devam etmesiyle beraber bu marjinalliğin daha da uç noktaya ulaştırılması bence mümkün görünüyor. Zaten ulaştı. Ancak yurt içi operasyonlar yanında yurt dışı operasyonların birazcık daha uzun vadeli düşünülmesi gerektiğini değerlendiriyorum. Karşılaştırılırsa eğer.